E, bütün dünyanın aynı zamanda da ülkemizin karşılaştığı bir sorun var. Küresel ısınmaya bağlı kuraklık, Kabaklı Göleti e, mevcut suyunun yaklaşık yarısını kaybetti. E, burada havzayı besleyen kaynak yok. Yalnızca yağışlarla e, gelen e, su söz konusuydu. Maalesef son yıllarda yağışlar ciddi biçimde azaldı. E, birkaç seneden beri de ciddi kuraklık yaşıyoruz. E, önümüzdeki belki onlarca yıl sürecek bu kuraklık devam edecektir. Özellikle ülkemizin pek çok yerde küçük ya da büyük göletler ya da barajlar yapma mecburiyeti var. Kırsalda suyu biriktirmemiz lazım. Bunun dışında özellikle yerleşim yerlerinde belediyelerimize büyük bir görev düşüyor. Bizim suları, yağmur sularını toplamamız lazım. Çünkü her geçen gün daha az yağış, daha fazla kuraklıkla karşılaşacağız. Bu e, bilimsel olarak da belirlenmiş. Bu yüzden suyun biriktirilmesi esastır. Bir başka önemli husus da sularımızın göl, gölet, nehirler e, ya da ırmakların kirletilmemesi lazım. Suyu biriktirme, suyu kirletmeme gibi tedbirleri alırsak e, hem insanımız hem tarımda e, uğraşan vatandaşlarımız hem de sanayicilerimiz olumsuzluklardan en az etkileneceklerdir. E, bizim e, bilimi, e, aklı iyi kullanmamız lazım. Ülkemizin buna ihtiyacı var. Çünkü e, yeraltı sularına son dönemlerde e, aşırı bir yüklenme var. E, şunu unutmamamız lazım. Özellikle yeraltı suları binlerce yılda oluşuyor. Bu binlerce yılda oluşan suyu biz birkaç senede bitirecek olursak ilerisi çocuklarımız için, torunlarımız için ciddi sorunlara neden olacaktır. Çok mecbur olmadıkça yeraltı sularının kullanılmaması lazım. Ee, yoksa biz bu suyu bitirecek olursak e, şu an İç Anadolu'da yaşanan sorunlar ülke genelinde karşımıza çıkacaktır. Yeraltı suyuna çok zaruri ihtiyaç olmadıkça gidi, e, kullanılmaması lazım. E, son dönemlerde yaşadığımız bu küresel ısınmanın kökeninde fosil yakıtlar e, yer alıyor. Yani petrol, kömür, doğalgazın yakılması, kar yağışı yok, toprakta bir suyun azlığı var. Bunların önüne geçebilmenin bir yolu, e, tek bir yolu fosil yakıtların en az kullanılması. Fosil yakıtlar yerine biz güneş enerjisini, rüzgar enerjisini tercih edecek olursak daha az ısınma meydana gelecektir. Hem ülkemiz hem de bölge ülkeleri dünya için çok önemlidir. O yüzden bizim termik santrallerden güneş santrallerine ya da Rüzgar türbinlerine dönmemiz lazım. Aksi takdirde bu küresel ısınma devam ettiği müddetçe bizim alıştığımız iklim e, ortalamalarını göremeyeceğiz. E, kar yağışlarını göremeyeceğiz. Bu da her alanda ciddi sıkıntıların devamına neden olacaktır.